Hepinize merhabalar. Bugün sizlerle GTA 5 kariyerin 3. bölümünden devam ediyoruz. Önceki bölüm hatırlarsınız ki ilk boss'umuzu alışa etmiştik. Bu bölüm ikinci boss'umuzun da yarış görevlerini yapacağız. İlk yarışımız burada. Hadi bakalım, uzatmadan başlayalım. Abi ne oluyor lan? <laughs> Evet arkadaşlar, <laughs> yarışa geçtik. 10.000 dolardan bahis koydum ve bir bug yüzünden <laughs> arabamın arkası şu an yamuldu. 10.000 dolardan koyduk beyler, arkadaşlar, dostlar. <laughs> Abi sakin sürsen oğlum sen. Dediğim gibi şu an 7 kişi yarışıyoruz. Yani 70.000 kazanacağız bu yarışın sonunda. Yani gayet güzel bir para. Bizim mahallenin etrafına dolanıyoruz. Bir de üst baş şeyi de yapalım ya, değişikliği. Çünkü karakter ne bileyim kötü giyinmiş. <laughs> Bence çok da iyi değil. Ben hazır save kullandım. Yani ben kendim gelmedim buraya. Onu size baştan söyleyeyim. Biz yine farkı koyduk bu arada. Keşke zorluğunu ayarlama falan olsaydı ama maalesef yok. Ama böyle de idare edersiniz diye düşünüyorum. Dur, silah çıkartıyorduk ya. Ve birinciyiz gördüğünüz üzere. Şimdi yarışın bitmesini bekleyeceğiz. Sadece bir 30 saniye falan. Evet, 70.000 doları cebe attık. Gayet güzel para. Şimdi şuradan bizim ikinci yarışımıza gideceğiz. Bakın şurada bir yarış var. Buna gideceğiz. Hadi bakalım gidelim. Evet, şu anda yarışa girdik. Yine 7 kişi yapıyoruz. 10.000 dolardan yine bir 70.000 dolarlık bir yarış. Aman yavaş abi yavaş. Ben de yavaş sürsem güzel olacak aslında. Bu bölüm bu arabaya belki bir tane daha upgrade şey yaparız. Oğlum <laughs> of, yavaş sürün lan az bir şey.
Arkadan yetişiyorlar bu arada. Bizim hızlı ayağım. Yani elimizi hızlı tutmamız lazım. Sen çok güzel sürüyorsun ya. Allah nereden geliyor bu yetenek?
Yeah, only inches.
Güzel. Ha, beyler bu arada şu aşağıda F620 diyebilir. Bu yani onun için özür dilemek zorundayım. Ben deneme için yapmıştım. 5 yıldız polis takınca peşime 7 gün boyunca gitmeyecek. O orada kalacak yani. Bunun şu anki hikayeyle bir alakası yok. Onu göz ardı edersiniz. Sevinirim. Ulan bas bas. Hocam şöyle bir güzel bir viraj alır mıyız? Ne diyorsunuz? Şurada hemen. Zıplamadan önce. İyi, güzel aldık. 50'nin aşağısına düşmediğimiz sürece sorun yok bence bu arabayla. Virajlardayken falan. Ama yavaş. Orada araba çalma falan yapmıyoruz. Onu söyleyeyim. Yani biraz daha kuralına göre oynayacağız oyunu. Evet, yarışı bitirdik. Bundan da 70 kalacağız. Ben hemen buradan Customs'a giriyorum. Direkt şey yapalım. Arabaya yükseltme yapalım. Ama paramız bir gelsin önce. Ya da gelmesin. Zaten gelir o sıra. İnşallah.
What brings you in today?
Şimdi ben bir arabayı tamir edeceğim. Biri arkadan girdi çok fena arabaya.
You have any problems, bring it back to me.
Armor. Fulle.
If you're driving around Grove Street, you should be just fine.
Motor full. Şu 4'ü açmak için herhalde artık kendim bir şeyler yapacağım. Böyle güzel bir.
That'll boost the torque.
Ha. Ya bu çok da sıkıntı değil ya. Bence boşa para harcamaya gerek yok. Işıklar. Headlights. Xenon takalım hemen. Neon takabiliyoruz. Ama bu arabaya neon gitmeyeceğini düşünüyorum. Bir sonraki arabaya takmayı düşünüyorum neonu. Süspansiyon. Tak abi. Bunu da fulle.
Now you can really manage those RPMs.
Turbo. Turboyu da fulle. Lowrider. Yakışır bu araba.
Şöyle bakıyorum, biraz uzatmadan seçmeyi düşünüyorum. Şu iyi gibi bence yani.
Looking sharp.
Çok da uzatmaya gerek yok. Camlar da siyah olsun. Onda 110 bin dolarımız var. Çok güzel. İyi bir paramız var. Çıkalım. Turbomuza taktık. Şimdi size turbonun nasıl çalıştığını da göstereyim ben. Bakın şimdi şurada bir basıyorum turboyu. Bakın şimdi iyi dinleyin.
Man, you got off lucky, homie.
Evet, gördüğünüz gibi baya gidiyor da a bo o o o. <laughs> Ya daha yeni yaptırdık bu arabayı ya. Ulan. Evet, şu anda gördüğünüz gibi yarışa girdik. Yarışımız kısa bir yarış. 2 tur. Bakalım ne kadar kısa. Çok da kısa değilmiş bu arada. <laughs> Uzunmuş gayet. Onu fark ettim. Evet, bitirdik yarışı. Yani gereksiz uzunmuş bu arada, onu fark ettim. Ama bitti. Yani kesmişimdir ya da hızlandırmışımdır yarışın ortalarını falan. İkinci nerede lan? İkinci çok uzakta. Biz bayağı fark koyduk bu arada. Evet, 70 bin aldık. 173 bin dolar. Çok güzel para değil mi ya? Neyse, o zaman bu bölümün sonuna gelelim arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Bay bay.